Her şey ufacık bir meyille başlamıştı. Atmam dediğin o adımı attın ve kalbini saran vicdan azabıyla baş başa kaldın. Avuçlarında gözyaşlarını toplarken tövbeler ettin, bir daha yapmayacağına dair Rabbine sözler verdin. Çünkü Müslümandın sen, öyle gönül rahatlığıyla günah işleyemezdin. Fakat o ilk adımı atmıştın artık. İkincisi biraz daha kolay olmuştu ve 3 ve 4 derken öylece devam etmişti. O günah aklından çıkmıyor, kendini adeta bir pislik gibi hissediyor ve affedilmeyeceğini düşünüyordun. Seccadelere layık değildin artık. Bu pasla, bu kirle huzuru ilahide ne işin vardı ki? Utanmadan bir de namaz mı kılacaktın? O günaha varan ayakların artık secdelere vardırmaz olmuştu seni. Namazdan uzaklaştıkça yavaş yavaş Allah'tan da uzaklaşmaya başlamıştın. Eskisi kadar sevemiyordun onu. Eskisi kadar hissedemiyordun. Allah'tan uzaklaştıkça da o günah ve daha birçok günah daha sevimli gelmeye başlamıştı sana. İlkinde duyduğun o şiddetli vicdan azabı ikinci, üçüncü, beşinci derken delik bir balon gibi sönmeye başlamıştı. Artık vicdan azabının yerini sorgulamalar, Allah'a karşı suizanlar doldurmaya başlamıştı. Benim işlediğim bir günahın ona ne zararı olabilir ki? İzlediklerimden, işittiklerimden, söylediklerimden, yediklerimden ve dokunduklarımdan neden bu kadar rahatsız oluyor? Koskoca kainatın yaratıcısı neden benim bu küçük işlerimle ilgilensin ki? Yoksa benim bu hayattan zevk almamı istemiyor mu? Bu düşünceler beynini kemirirken, günahlara bu kadar muhabbet beslerken artık Allah da kalbinden yavaş yavaş çıkmaya başlamıştı. Dilinden zikri düşürmeyen insanlar, her şeyi Allah'a bağlayanlar gözüne batmaya başlamıştı artık. Kalbinde ona dair biriken tek duygu öfkeydi. Sebebini bilmediğin bir suizan ve öfkeyle doluydu için. Ne arada bir zoraki kıldığın namazlar lezzet veriyordu sana, ne de dinlediğin sohbetler. Varlığını kalbinde hissedemediğin bir zata inanmak yük olarak gelmeye başlamıştı sana. İnkar zevkli bir çıkış kapısıydı. Aylarca düşünmüş, sorgulamış, hissetmeye çalışmıştın ama olmamıştı. Onu inkar etmek için ufacık bir sebebe ihtiyacın vardı sadece. Bilimsel gibi görünen, ben araştırdım diyerek vicdanını ve etrafındaki insanları susturmanı sağlayacak ufak bir sebep. Evet, günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra ta nur imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. İşlediğin her bir günahla ufak büyük fark etmeksizin çizikler attın kalbine. En nihayetinde karanlık ve kasvetli bir kalp elinde kaldı ve doğal olarak da imanın nuru o karanlığı terk etti. Her bir günah içinde küfre gidecek bir yol var. O günah istiğfar ile, tövbe ile, pişmanlıkla çabuk imha edilmezse kurt değil, belki küçük bir manevi yılan olarak kalbi ısırıyor diyor Bediüzzaman.
Allah ümitsizliği haram kılmışken sen daha o ilk tavizi verdiğinde Allah beni affetmez dedin. Oysa Allah milyon kere de hata yapsan samimi bir tövbenle affedecek kadar merhamete sahip olduğundan ümitsizliği yasaklamıştı sana. Abdestle, rükû ile, secde ile günahların bir bir dökülebilecekken layık olmadığına inandırarak namazdan da uzaklaştırmıştı şeytan seni. Bir öğün kaçırdığında ikincisini iştahla yerken bir vakit namaz kaçırdığında ikinciyi terk etmenin ne kadar anlamsız olduğunu idrak edememiştin maalesef. Ve onları tövbe ve namazla temizlemedikçe günahlar taht kurmaya başlamıştı kalbinde. Sevgilinin elini tuttuğun için günah yazan Rabbini merhametsizlikle itham ederken, birbirinin ellerini tutan nikahlıların avuçlarının arasından günahlarını döken Rabbini tanımamıştın, okumamıştın, neye teşvik edip neyden sakındırdığını anlayamamıştın. Beynini uyuşturup kalbini katılaştıran alkol yüzünden hem kendine hem sevdiklerine zarar verirken, içkiyi haram kılan Rabbine hayattan zevk almana müsaade etmediği için kızmıştın. Yalanın, gıybetin, hasedin, ailenle ve çevrenle ilişkilerini nasıl mahvettiğini göremez olmuştun. Ben çalıştım, ben kazandım diyerek Allah'ın sana emanet olarak verdiği malını hırsızlarken, dünya üzerindeki herkes zekatını verse açlık denen bir şeyin olmayacağını düşünecek basireti kaybetmiştin. Kredi borçlarını kapatmakla dertlenirken Rabbinin bugünlerine duyduğu merhametinden dolayı faizi haram kıldığını hiç akledememiştin. Allah'ın sana haram kıldıkları hep seni kollamak, sakındırmak içindi. Bunlar yerine helallerle hakiki zevk ve lezzetleri yerleştirmişti. Ama sen hepsini bir kenara itip haramı kucakladığından Allah'ı zalimlikle suçlamıştın. Allah hep oradaydı. Hep seni kolluyor ve senden asla ümidini kesmiyordu. Ve sen kalbini yutan günahlarla ona karşı sadece sebepsiz bir öfkeyle doluydun. Ve çizdiğin senaryo akli bile olmayan zevki bir delille seni inkara götürdü. Gel şimdi beraber en başa dönelim. Yaptığın ilk hata o günahı işlemek değil, affedilmeyeceğine inanmaktı. Ayette, ey kendi aleyhlerine olarak günahta haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar, doğrusu o çok bağışlayıcı, çok merhametlidir buyuruyor Allah. Ümitsizliği haram kılan bu ayeti hepimiz duymuşuzdur. Peki bu ayetin neden indiğini hiç duymuş muydun? Mekke'de tek hayali özgürlük olan Habeşli bir köleydi Vahşi bin Harp. Kendisini azat etmesi için efendisine en iyi şekilde itaat ediyordu. Fakat ne yazık ki çok zalim bir efendisi vardı. Müslümanlar müşriklerle Uhud'da savaşacaklarında efendisi Vahşi'ye Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Hamza'yı öldürdüğü takdirde kendisini azat edeceğini söyledi. Bedir'de öldürülen amcası, kardeşi ve babasının intikamını almak isteyen Hint de Hazreti Hamza'yı öldürüp ciğerini sökerse kendisine tüm takılarını vereceğini söylemişti. Vahşi'nin beklediği an nihayet gelmişti. Senelerce hayalini kurduğu o özgürlüğe kavuşacaktı.
Uhud Savaşı'nda gözlerini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok sevdiği amcasına dikip onu öldürmenin fırsatını kolluyordu. Ve bir anlık boşlukta mızrağını fırlatarak Hazreti Hamza'yı şehit etti. Yetmedi, ardından yanına giderek ciğerini söktü ve Hind'e götürdü. O hep hayal ettiği özgürlüğe kavuşmuştu fakat ruhu tutsaktı. Vicdanı Hazreti Hamza'ya yaptıklarından dolayı onu rahat bırakmıyordu. Aradan seneler geçti, Müslümanlar Mekke'yi fethettiler. Vahşi iman etmeyi artık çokça arzulamasına rağmen yaptığı bu büyük hatadan dolayı yüzleşmek istemediğinden Mekke'yi terk etti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisine haber gönderip İslam'a girmesini istediğinde Vahşi günahkar olduğunu söyleyerek tereddütlerini ifade etti ve iman etmeye cesaret edemedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kim tövbe edip iyi davranışlarda bulunursa şüphesiz o kişi tövbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner ayetini okudu. Bunun üzerine Vahşi, ey Allah'ın Resulü, ben neredeyse küfre denk bir günah işledim. Allah bunu da hasenata çevirir mi diye sormuş. Resulullah da Allah kendisine ortak koşulması dışında bütün günahları dilediği kimse için bağışlar ayetiyle cevap vermişti. Bununla da tatmin olmayan Vahşi, burada Allah'ın dilediğini affedeceği bildiriliyor. Beni bağışlamayı diler mi dilemez mi bilmiyorum deyince Hazreti Peygamber işte o müjde dolu ayeti okudu. Ey kendi nefisleri aleyhinde haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki O çok bağışlayan, çok esirgeyendir ayetini okuyarak Vahşi'nin bütün endişelerini gidermiş. Bunun ardından da Peygamber Efendimizin çok sevdiği amcasını öldüren Vahşi bile İslam'a girip Hazreti Vahşi olmuştu. İşte sen de o ilk hatayı Allah'ın rahmetinden ümidini kesmekle yaptın. Unutma ki hiçbir günahın Allah'ın merhametinden büyük olamaz. O yüzden 1000 kere de bozmuş olsan 1001. kez yine Allah'a sığın ve tövbe et. Secdelerle arın günahlarından ve daima Allah'ı tanımaya çalış ki şeytan türlü suizanlarla Rabbinle aranı açamasın. Biliyorsun hiçbir şey için geç değil. Allah yeniden başlayanların yardımcısıdır.
Başlayalım o zaman.
Başlayalım.